Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün rekabetçi atıyoruz uzun bir süreden sonra ve yanımda konuklu bir şekilde tabii ki de konuklu almaya da devam ediyorum ve yanımda Mert var. Mert dediğim Dessas bu arada arkadaşlar, şöyle göstereyim. Dessas'ın da kanalı var. Onu da zaten açıklamaya koymuşumdur. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Senle bugün bir rekabetçi atalım. Ben uzun bir süredir rekabetçi girmiyorum. Hep müttefik müttefik müttefik. Artık gına geldi.
Gel abi gel. Direkt A'dan gidelim. Müttefik videolar sarıyor ama abi, ellerine sağlık.
Evet.
Ama girdiler.
Teşekkür ederim.
Şöyle. Ama bayağı kalabalık.
Sen iki aydır oynuyordun değil mi bu oyunu? Normalde PUBG.
İki iki buçuk aydır abi. Hı hı.
Evet. Normalde PUBG çekiyordun sen. Uzun bir süredir YouTube'daydı zaten Dessas.
İşte bir platform değişikliği, bir kanal değişikliği. Tekrardan içerik abi.
Çok iyi yaptın.
Abi canı yok bizim adam fazlasıyla kullandı.
Tek yedim adamdan.
Sen de H S kurban gittin abi.
Benden de o yiyecekti ama ilk önce o davrandı. Neyse, sıkıntı yok.
O tahmin etmiyordu seni gelmeni. Direkt karşı karşıya gelince değdi. Yoksa ses kasmıyor bu adam.
Evet. Adam mermisine kafa vurdum gibi bir şey oldu orada.
Aynen <laughs> abi sen kafa attın.
<laughs> Oo.
Ses kasmıyor da mantıklı bek- beklemiş.
Evet. Eğim bekletti. B'ye gidelim ya bunda da Mert.
Ben mid bekliyorum abi burada. Sen info verirsin gelen olursa.
Tamam, sıkıntı yok. B. Aynen öyle.
B'de dört yüz, A'da bir. Abi midde bir kişi var. Göstermeyeceğim.
Tamamdır.
Tamam, birini aldım. Diğeri de önünüzdeki merdivenin sonuna. Ana denedi.
Çok iyi. Vurdu bizim adam. Sen vurdun. Çok iyisin.
Umu, Umun girişinde abi. Öldüm ben.
Bizim adam mı attı? Bilemiyorum. Flash yedim.
Galiba.
Şu girişte dedin değil mi?
Yok, oranın sağındaki giriş oraya gelmiş. İkiniz de tek yediniz.
Adam ipe dizdi bizi ya. İpe dizdi <laughs> adam bizi.
Bir şey olmaz abi. Beni de dizdi.
Dessas sen e, yani Mert sen niye videoları sesli çekiyorsun?
Abi ben daha çok erindiğimden sessiz çekiyorum. Hani herhangi bir ekipman eksiğidir, bir problemdir, bir şey yok. Sadece hani ne çekeceğim, ne konuşacağım bunu düşünüyorum. Bir şey bulamadığımdan dolayı da sessiz çekiyorum. Bundan sonra sesli çekerim yani sana konuk geldikten sonra sessiz çekmek olmaz.
Evet şu an Mert'in sesini bir tek e, bana paylaştı sesini. Yani ismini bile bilmiyor yani kanalı şu an.
<laughs> C F B'sini de paylaşayım. Yok abi yok, kimse bilmiyor. Yani eskiden bir adetti eski YouTube'dayken hani isim söylenmez, bilgi paylaşılmaz falan filan.
Bir şey. Evet.
Sonra ben dedim ki yani insanlar ismini bilmeyip ne yapacak?
Mantıklı aslında.
Efendim abi?
Mantıklı aslında. Sen e, o sıralar P U B G Mobile çekerken de mi sesli çekiyordun yoksa?
Yok abi, sesli çekiyordum. Ekibimiz de vardı.
He.
Kanalımı atarım abi, izlersin de <laughs> çok küçüğüm orada. Gel gel abi ben.
Olsun bakalım. Sarar ya, izlerim, sıkıntı yok. Bu arada Mert'in kanalında açıklamayı koymuşumdur arkadaşlar. Destek çıkın. Yeni başladı.
Arkadaşlar önce bu önce bu videoya bir like yapıştırın. Tamam abi, home'dan biri gitti.
Evet, otuz beğeni ve üzeri gelirse Mert'le tekrar video çekeriz bu arada.
Abi ne otuz elli gelirsen merak etme. Ben bir tayfaya da yolluyorum hemen.
Bu oyunun cidden ses sorunları da çıktı.
Abi biri, biri geçitte. Biri geçti abi. A V M'ye dön. Abi geçittekinde A V M var. Zaten üçlükler. Ben almadım sesini bu arada.
Ee, ses almadı, o şansa gördü beni de. Olsun bakalım.
Sen onun sesini aldın mı?
Ben aldım. Ben aldım da fazla hasar almadı ya.
Ha, ben almadım.
elli falan almıştır.
Tekrar A'dan deneyelim abi.
Deneyelim.
Sen çık abi.
A giriyorlar.
Herkesi mid'e yolladım abi. Tek kaldım A'da. A'ya girdiler.
Dur, geliyorum geliyorum. <laughs> Geliyorum. Bunlar da garip oynuyor.
Tekrar hemen mid'e girdi.
Bir B gelen var, bir A gelen var.
Çok güzel hasar yedi. Abi A V M'yi nasıl oynuyor öyle ya?
Adam nasıl döndü? Adam zıplarken, tırmanırken vurdu beni.
Bakar mısın? Bizim adamla arka arkaya.
Lan bizim adam mıydı o? Abi gördün mü? Sende oldu mu o bak?
Yok, görmedim. Nasıl bir durum oldu?
Bizim adamın üstünde şey yoktu. Bu mavi işaretten. Orada da düşman vardı, ben bizim adama sıkıyormuşum.
Evet, o bazen yaşanıyor. Bu oyunda çok fazla bug var. Oyunu en kötü yapan da bu zaten. Sunucusu bile kötü ama inşallah düzelir.
Gidelim abi.
En son inşallah düzelir dediğin, dediğimizde bir iki sene önceydi yani.
Gel abi gel.
Hala düzelmedi, bilmiyorum. <laughs>
Yok abi ben o kadar bilmiyorum.
Evet, sen yenisin.
Bunlar B gibi ya.
Oyun güzel aslında. Sadece bir sorunu var oyunun. Bir de kitlesi kötü. Ben ben bile mesela şu an aralar klan savaşı girerdim. Oyunda imha girerdik, rekabetçi girerdik. Ben artık video dışı girmiyorum ya. Canım istemiyor. Ama seviyorum oyunu.
Güzel abi ya.
doksan yedi. doksan yedi vurmuşum. Öldü zaten.
İkisi de anın içinde o zaman.
Sen R P'yi kasmışsın, kasayı da açmışsın. Bıçaktan.
E kastık abi, yaptık bir şeyler.
Güzel. Ben açmadım ya. Önerir misin?
Niye abi? Açmamayı mı?
Aynen.
Açmayın abi. Bayonetçiler diye açmayın.
<laughs> Benim gözümü korkuttular. Açmıyorum.
Yok abi açmayın. Hiç yoktan aşağı yukarı iki bine satarsın. Ki tahminim bile olabilir.
Bayonet de hemen hemen kasayla aynı fiyat olur diyorlar.
Abi iki bine sattıktan sonra gidip niye bayonet alayım ki? Bayonetten daha güzel bıçaklar da var.
Aynen. Aynen öyle.
A'da tık ses yok.
Mesela karambit.
Da ben olabilir abi. Kelebek olabilir.
Kelebek. Evet. Benim bir karambitle bayonet yok zaten.
Bu benim ilk bıçak ama bu benim ilk göz ağrım diyormuşum.
Güzel güzel ama cidden. Kunai kötü değildir ya. Kunai'dan ben de almayı düşünüyorum ama bu altın sarısı olan var ya, Luxury. Onu da almayı düşünüyorum.
Dur abi dur, adam ses kasıyormuş. İnşallah alırsın abi. Abi karanlıkta pusuyor bu. Diğeri senin oradaydı, dikkat et.
Flash attım. Adam yine de beni vurdu.
O flash sen mi attın?
Kör mü oldun?
Yo ben kör olmadım, adam sana attı sandım.
Yok, ben attım.
Şurada karanlıkta pusuyor.
Lan Molotof öleceğim. Buna da elli yedi vurmuşum.
Çok iyi. Olsun, sıkıntı yok.
Döner abi dönelim şöyle. Taktiklere ne?
Döneriz ya.
Allah'ım yarabbim. Abi senin videonun şansı mı bu?
Ee, olabilir.
<laughs> Adamlar. <coughs> Bu arada bu ikinci defa daha benim taktiklere denk gelişim. Yani ne olacak? Bir dakikada ne değişecek? Adamlar elimi soğuyacak. M dört mü aldın abi sen?
<laughs> Yok. Para yok ki.
Dur abi atıyorum al. Al.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim.
Bana niye para atmadılar ya?
Bana geldi abi, altı küsür para vardı.
E, yelek falan aldım. Zırh.
<laughs> Yine gitti değil mi öyle?
Evet.
Bismillah.
Ver, vermesiyle alması bir oldu.
Abi ben alttan geçiyorum.
A'dayım. Tamam.
Ben de A'dayım, ben de A'dayım.
Büyük ihtimal B'ye gelecekler yine ya. A gelmediler şimdiye kadar. Bizim bir adam A F K şu an.
Abi gel oynayalım. Arkadan oynayalım gel.
Oynayalım. Girdiler bu arada. Biz niye bıraktık ki B'yi?
Hadi abi. Yerimden sıçradım. Alt geçide pusmuş. Abi yerimden bir sıçrayışım vardı var ya, görmen lazım.
Çok iyi.
Çözün abi, çözün defus.
Bir A K çekelim.
Adam öyle bir pusmuş ki. Tüylerim diken diken oldu.
Evet, bir de B'ye tutan yoktu. Hepimiz A geldik. Bir arkadaşımız A F K. Niye bilmiyorum.
İnşallah oyundan düşer abi.
İnşallah.
Ha şu bizi diyorsun değil mi? Yo. Biz mi A F K? Biz A F K.
Bir el daha A F K kalırsa atarız. Biz de atarız ya. Atma diye bir şey var.
Yok kendisi gider abi zaten. Sen B'ye gel abi istersen. B yine bomboş.
Aynen.
B'yi yakmışlar.
Mid'de ses var.
Tamam.
Helal. Mid bir daha var abi. Aldım.
Evet, A da var.
A dön abi. Biri uzundan. kırk vurmuşum.
Bombayı B'ye mi kurmuşlar? Ses gelmiyor çünkü.
B'ye mi koymuşlar bombayı?
Ses yok.
Ben B'deydim.
Ee, ses gelmiyor. Ses bug'ı mı oldu bu oyunda?
Vallahi ben B'deydim. Hatta mid'den birini aldım. Buraya döndüm. Burada
Safe'leyeceğim ya. A K düşmesin bari.
geldi abi.
Adam ışınlanarak geliyor ya.
Abi bombanın sesi var.
Evet, şimdi geldi. Daha demin niye gelmedi ben onu anlamadım.
Hı?
Şuradayken.
Bilmiyorum. Fark ettim orada bendeki e, bende de yoktu. Ben mid'den dolaştım geldim buraya. Ben de diyorum bomba B'de miymiş? Abi B geldi.
Tamam. Ben de B arkalıyorum.
Mid boost mu yaptın?
Evet.
Tamam abi.
Kör oldum. Öldüm kesin. Öldüm.
Öldün abi. Ben şimdi M P'de ne kadar uzağa vurabileceğim? On girmiş.
Bizden bir adam A F K kalmasa şu an çok iyi olacaktı.
Bu maç bitmişti abi, almıştık. Ya. Bir arkadan geliyor.
Evet.
Ha, bu adam hep öyle yapıyor ya. Biraz önce de böyle aldı beni.
Oyun sunucusu acayip kötü ya. Çok gecikmeler oluyor.
A F K olan adam da bomba.
Bir de şey yapıyorlar Dessas.
Abi.
Bu değişme turunda interneti aç kapa yapıyorlar.
Efendim. İnternet kapatıyorlar.
Tüfek çekiyorlar.
Aynen.
Evet.
Abi bomba bizim A F K adamda.
Çok güzel. Onu atmamız lazımdı aslında.
Abi ben bir A F K yazayım ya.
Neyse. Süremiz bitmeden oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Mit gelmiş. Mit gelmiş. Ne ara geldin ya sen?
Çekmiş abi silah.
Evet.
Gördün değil mi M dördü?
Gördüm gördüm. Yapıyorlar ya.
A F K zaten oğlum, gelin vurun adamı. Atsın artık. Heh tamam.
Gitti.
A oynayalım abi direkt. Bomba bende. Bir merdivende abi. Ben merdivendekini öldüm zaten. Mid de geldi.
Çok garip oynuyorlar ya.
Bir kanserlik var da abi.
Adam joystick yaparaktan sıkıyor bana. <laughs> A'dalar ya bence. Belki bir kişi bekliyordur.
İnşallah beklemiyordur abi. <laughs> Direkt girdim çünkü. Ya beklemiyor gibi. Aynen. Geldi.
Kapı. Aynen önümde. Sıkıntı yok.
Bu M P'nin öpücük atmasından nefret ederim abi. Biri daha var. Niye reload atıyoruz yani?
Evet ya.
Bu ne yapıyor burada?
Bombayı tutmasınlar diye şey yaptı da yok. Başarısız.
Abi o silahla oradan nasıl vuracak ki? Hasar gitmiyor.
O da doğru. Parası olmadığı için onları çekmiş.
Yani yakın girse iyi alırdı onu. Her abi şükür. A K alabildim. Ha bomba sende abi. Nereye gidelim?
A gidelim hadi ya.
Tamam.
A gidelim. B niye atıyorlar?
Mid geldi. Gel abi gir. Ben alttan gittiğim ses vereyim.
Acayip hasar yedim ya midden. Böyle bir zamanlama yok.
Aldım abi ben alttakini.
Tamam. Çok iyisin.
Ha iki varmış onda tamam. Abi arkadaş karşımda. Sen çık istersen. Havada öldüm.
Bizim adam ne yapıyor? Şu an alttan gitse mesela benim şansım olabilir.
Abi arkadan girdi bir şeyi. Tamam. Tamam al onu.
Ya buradan atlasa yine senin şansına. Dur abi, atlamasın oradan.
Bombayı da kurabilsek para gelir. Kuramadık. Olsun.
Şey yok. Abi bomba bende. Gel B'ye gidelim.
Tamam. B'ye gidelim bence de.
Peki A'ya geçiyor onlar. Direkt oynayalım ya.
Oynayalım.
Bunlar hiç midi falan hiçbir yeri tutmamışlar. İnşallah şuraya pusmuyordur dedim. Bir dakika. Canım yok abi. Benim karşımdan geldi. Bana diyor bir değdirse var ya öldüm. Helal.
Çok iyi.
Ben bir tık yem gibi oldum ama.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi. Şimdi bana çok vurduğunu söyledi büyük ihtimalle. Bomba sende.
Ama ölmedin değil mi? Vuramadı orada seni.
Yok abi öldüm. İçeri girdi orada karanlığa.
Öldün mü?
Aha.
Ah be.
Karanlığa girdi. O yüzden öldüm. Ya bunlar beni tutuyor abi.
Adam beni gördü mü bilmiyorum ama tamamen kutu arkasına sıktı yani. Garip.
Kutudan geçiyor abi maalesef. A mı dönsek ne yapsak?
Güzel tahmindi ama. Güzel tahmin etti benim orada olduğumu.
Bir emitten.
Dön bence de. Hepsi B'de şu an. Çok iyisin.
Abi ses kasmanın farzı mı artık ne yapayım?
Aynen.
Abi kesin dolu bak, atlayacağım öleceğim.
Atla, canın sağ olsun. Kurama. Geri çık. Ya da bekle. Çok iyi.
Oh be.
Döndürürüz gibi ya. Öyle gibi. Öyle. Öyle geliyor bana.
Dönmese de artı alan abi üç kişi kalmışlar. Bomba bende. A'ya gidelim. Ya da bir bakalım onlar nereye gidiyor.
A mı gidelim? B mi gidelim?
A B'ye gidelim. Onlar da B'ye gidiyor.
B'ye gidelim. Evet evet. Bunlarla oynayalım.
iki iki ayrılmaktan iyidir. Körüm.
Şu flash'tan acayip nefret ediyorum. <laughs>
Bir de geçmiyor abi ya.
Evet.
Bir merdiven arkası var. B'ye girişte.
Tamam.
Sakin oynayalım, savunalım.
Olmadı A döneriz arkadan.
Kill almayı oynamayacağım. Maçı kazanmaya odaklı.
Abi gel bir B deneyelim istersen.
Bence de.
İki tane zaten.
Sislediler. Çok iyi.
Kim sisledi? Biz mi onlar mı?
Onlar sislediyse bile bizim yararımıza.
Bir tık öyle olmadı ama abi. Geçitte.
Abi ya artık kör edip rushlamayın, durun bir. Adam kör vurdu beni ya. Abi böyle bir fo- profil fotoğrafı yok.
Abi alır mıyım?
Alırsın. Tam mid tarafından.
City'den gelme. Gelme. Hiç vuran oldu mu ona?
Rick Grimes. Fotoğraf.
Vuran olmuş mu abi? Sen vurdun mu yani hiç?
Ee, yok. Vurmuşlardır ama.
İnşallah. Şuradan geliyor.
Evet, oradan geliyor.
Vurmuşlar abi.
Mükemmelsin.
İyi abi döndü ya. Ne kaldı? Silah alamazlar zaten.
Evet. Ve üç kişiler ya. Döner döner. Alırız. Paşalar gibi.
A gidelim mi abi?
Hadi gidelim, ha gidelim.
Gel biz ikimiz A'ya gidelim. Ben şu A'ya spamlayayım da. Yani gidip B'de neyi bekliyorlar? Abi mid'de ses var. Ama gelir mi arka bilmiyorum. Abi bence dal. Dal abi dal.
Dalayım mı?
Dal dal dal.
Hiç sevmiyorum biliyor musun?
Çünkü B'de fight var şu an.
Shift basmayı. Aynen.
Ufak bir ses var ama. Abi yanıyor.
Çok iyisin.
Kaldı. Uzun bak sen bir istersen abi.
Uzundayım.
Bu arka gelecek gibi ya.
Büyük ihtimal. Evden gelecek o.
T tarafından. Aynen.
Evet, evde.
Aynen aynen. Abi kaç.
Tamamdır. Patlamasın ya.
Heh iyi.
Heh, patlamadı Allah'tan. Vallahi kurtulduk.
Bomba kimde? Şimdi bizim adamı takip edeceğiz mecbur.
İyi abi güzel çevirdi.
Cidden.
Hani ben dönmez dedim de. Keşke onu alsaydım. Kim aldı? Ha sen aldın.
Şans bizden yana oldu ya. Bir zahmet.
Yok abi şans değil.
Artık.
Elimiz ısındı. <laughs> Biri bitti abi.
O da doğru. A mı gidelim?
Biri geçitte.
A gidelim ben.
Dön abi sen A'ya. Ben mid bakarak geliyorum. Aa çabuk dön çabuk dön. T'ye kadar gelmişler. Abi seri ol. Vurmaya çalışayım. Girmedim ama. Girmiş.
Kör oldum. Bastılar.
Aslında abi. Onda ses var. Abi home geldi.
Tamam.
Tamam.
Çok iyi.
Adam koşa koşa arka merdivenden geliyor.
Sis bayağı işe yaradı.
Bayağı. Kimde bomba? Tamam. Bitsin abi artık bu maç ya.
Bitsin yeter ya.
İnşallah şimdi roundu vermezsek. Hiç paraları yok. Çünkü kaç rounddur üst üste alıyoruz. Geldi yine.
Flash yedik. Çok güzel.
Abi ben flash yiyince nerede olduğumu da unutuyorum.
Evet, daha deminki Lilith flash'ı attı.
Aynen. Abi çöpün orada. Çöpe doğru kaçtım zikzakta.
Tamam, sıkıntı yok.
Aldım. Bir midde. Aynen ya var. Şu midde paldır küldür giriyorsun ya. Alamadım bombayı. Abi sen neredesin? Yanımda mısın?
Ben geliyorum. Şu an mid tarafındayım.
Tamam abi bir ağız denemesi yapacağız. Sisim yok. Sisimi kullandım.
Benim var. Benim var. Sıkıntı yok.
Geldi abi, A geldi. Hatta balkonda mı? Balkonun önünde abi diğer tarafta. Allah.
Alttan gelen var.
Bismillah. Aynen. Dalalım mı abi?
Pis atıyorum. Aynen.
Tek kaldım çünkü. Canı yok canı yok kaçıyor. Öldü abi.
Mükemmelsin, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim abi senden de.
Gerçekten çok güzel maçtı. Çok keyif aldım. E, Mert'imin de ellerine sağlık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Mert'le video gelmesini istiyorsanız takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve Mert'in de kanalı açıklamada. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay, hoşçakalın.